Valla sabahtan akşama kadar ev temizle, yemek yap, sabahtan beri iki saattir çöp yerleştir, merdivenleri sil, yala. Neyse annem düğünden gelmiş arkadaşlar. Gelirken de bunları getirmiş ganimet. Evet. YouTube'dakilerin TikTok'takilerden daha çok insan olduğuna eminim. Çünkü TikTok orospu hırsız ortamı, bunu artık biliyoruz. Neyse ya, benim rızkım her şekilde geliyor. Benim rızkım geldi. Ben gidiyorum. Anam da saat on iki olmuş. Çöpe gidiyor. Elime de ceviz sür dediler. Sürdüm, daha beter oldu. Neyse ben evime gideyim. Temizledim, yıkadım her yerimi. Daha <coughs> ne akşam yemeği yemişim ne bir şey yemişim. Bak ellerimle siliyorum. Kuşlarımın yemi, kedilerimin yemi. Uf, yoruldum. Ben haksızlığa gelemeyen bir insanım. Hadi kızım gelin. Gelin annem. Neredesiniz? Ha benim çocuklarım burada. Annem. Kurban olurum. Bana geldi. Temizlemişim ne güzel evimi, barkımı, her yerimi. Ha. Çöpten aldığım iki yüz liranın onuru, lezzeti bir şey de yok. Ama laf sokuyorlar. Yayın açıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Yok babacığım, siz çalmaya alışmışsınız. Hiç boşuna konuşmayın, ağlamayın. Başınıza gelen çoğu şey hak ettiğiniz için. Oh ver Allah'ım ver. Bu da benim rızkım. Gerçekten ben bu ülkeyi çözemedim diyeceğim ama çözdüm ya. İki bacak arası, milletin namusu, göz atmak. Vallahi orospu orospu diyorlar ya. Gerçekten siz o diyenlere bakmayın. O diyenlerin hepsi onlara evler, arabalar alan insanlar. Namustan, dinden bahsedenlerin hepsinin haysiyetini kaybettiğini canlı yayınları izleyin görürsünüz. Hepsi de para aklamaktan değil ha. Hepsi de işte kendi gibisini bulmaktan. Çünkü bana dese ki gel bizimle çalış, para temizle, ben yapamam. Adamlar biliyor kimle aslanı kaplanı atacağını <laughs> burada. Her neyse şunları sirkeli suya koyacağım. Oh, bu lavaboda da annem abdest alıyor. Oh, ben de akşama kadar it gibi terliyorum, cifliyorum ama. Hadi geç kızım, hadi geç.